E, haliyle emlakçıların da e, fırsatçılık yaptığına yönelik e, vatandaşların çokça sistemleri var. Hatta paylaşımlar var. Az sonra e, onları da e, sizlerle paylaşmak istiyorum. Ara ara böyle sosyal medyada bakarım. E, X platformu olsun, çeşitli platformlar olsun. E, ne diyor vatandaş, kamuoyu ne düşünüyor bu konuyla ilgili? Arkadaşlar onları hazırlayabiliriz isterseniz. E, piyasaya etki ettiklerini düşünüyor vatandaşlar. Şimdi e, gerek komisyon var burada, e, gerekse ev sahibinin daha fazla kar etmesi ve e, o işbirliğinin devam etmesi için çalışmalar yürüttüklerine dair, yürüttüklerine dair iddialar var. Neler söylersiniz bu emlakçılarla ilgili, düşüncelerle ilgili?
Şimdi şöyle e, e, kıymetli Hüseyin Cahit Aköz e, üstadım gayet güzel ifade etti. Dördüncü Murat döneminden kalan simsar ve tellal olarak tanımlanan yasalar karşısında biz kendi kendimize emlak müşaviri diyoruz, gelin güvey oluyoruz. Kendimize dünyanın başkenti İstanbul'da simsar ve tellal demeye dilimiz varmadığı için kendimize yakıştırdığımız sıfat emlak müşaviri.
Hı hı.
Dolayısıyla beş yasama döneminde Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne İstanbul Emlak Müşavirleri Dernek Başkanı Adnan Yeşiltaş olarak kanunu meclise, komisyona kadar götürdük.
Hı hı.
Her defasında kanun kadik oldu.
Evet.
Biz de dedik ki acaba mecliste emlakçılık mı yapan var ki bu kanun çıksın istemiyorlar. Peki ne oldu? Yönetmelik diye bir şey çıktı. Yönetmeliğin değişmeyen hiçbir maddesi kalmadı. Ee, bu kuyuya kim bu taşı attı? Yapmayın, bu mesleğe bir ihaneti yapmayın. Kanunu olmazsa, üstadımın söylediği gibi, tıpkı hukuk danışmanları gibi, işte biraz önce buradan kalkan e, büyük üstad e, şey Mikail Dilbaz Bey gibi nasıl herkes avukatlık yapamayacaksa Hüseyin Cahit Aköz gibi herkes de emlakçılık yapamasın.
Hı hı. Olamaz.
Yasalarla donatılsın Hüseyin Cahit Aköz yanlış bir şey yaptı, yapıl, yaptığında da nasıl baro, nasıl mali müşavirler odası devreye giriyorsa lisansı iptal edilsin Hüseyin Cahit Aköz'ün.
Düzensiz göçmen gibi fırsatçılar da bu dengeyi bozuyor.
Şimdi elinde elinde tabii hal böyle olunca dördüncü Murat'tan kalan simsar ve tellal olunca bu ülkenin yirminci yirmi birinci yüzyılda emlak müşavirlerinin adı, dolayısıyla burada e, elinde çanta, kolunda ajanda, ayakçı tabir ettiğimiz insanlar gayrimenkule şöyle bir olumsuz hususlukta bulunuyorlar.
Doğru mu anladım? Hı hı.
İşte satarız abi, kiraya veririz abi, siz merak etmeyin biz hallederiz abi. <laughs> Bu iş böyle olmaz. Evet. Bu iş böyle olmaz. Gayrimenkul danışmanı kiraya verdiği gayrimenkulden ve sattığı gayrimenkulden tıpkı tapu müdürlerinin sorumluluğu ekseninde bir yurttaşın ekonomik sıkıntısında emlak müşaviri maddi manevi sorumlu olmalıdır.
Kesinlikle.
Hal böyle olunca da bakınız çok enteresan bir şey var. Vaktimiz var mı?